Selamun aleyküm. Masalsı bir manzaradan hepinize merhaba. Günaydın. Yolda yine bir gündeyiz üstadım. Ne yapıyoruz? Aslında niyetimiz güzel bir yer bulup balık tutmayı denemekti. Çok da balık var. Ama akşam vakti böyle kalabileceğimiz suyu olan bir yer bulamadık. Karşıda da kalsak, burada da kalsak içecek suyumuz kısıtlı. Erzağımızı da ekmeğimizi de köpeklere kaptırdık. O yüzden burada bir gece kaldım gidiyorum. Melemen için aldığım domatesi, domates ekmek yaptık yedik sabah akşam. Ekmeği tükettik. Ateş yaksan makarna pişireyim desen suyun kısıtlı. Çok ot var bu bahçede de. Bakımsız bir bahçe. Ee, zannedersem böyle ağaçlandırma yeri gibi bir yer. Neredeyiz? Büyükdere Çayı'nın Munzur Nehri'ne bağlandığı yer. Munzur Üniversitesi'nin olduğu o burunun arka tarafındayız. Bugün güzel uyuduk abi. Ne Yoldaş gece hayvana haşata havladı. O da yattı. Ben de yattım. Neredeyse deliksiz uyuduk yani. Şimdi saat kaç bilmiyorum ama toplanıp gitmemiz lazım. Tunceli merkeze çok kalmamış. Erzağımız filan da yok. Tekrar yola çıkıp gidelim. Yine köpekler yine. Kocaman kocaman çoban köpekleri. Hadi oğlum, hadi gidin bakalım. Hadi. Hadi. Yürü Yoldaş, yürü. Ana yola çıktık tekrar abi, gidiyoruz. Sağ olasın, kolay gelsin. İyi gezmeler hadi. Vallahi bir hafif yokuş var, sonra da herhalde Tunceli yavaş yavaş başlıyor. Artık Tunceli başladı abi. Şurada Tunceli tabelasını geçtik. Ama sanırım Tunceli'nin böyle alttan giden bir yolu var. Yeni yerleşim yerleri. Bir de üst kısımda galiba eski Tunceli'nin çarşı merkezi var. Bakalım hele bir önümüze bir mekan denk gele. Bir kahvaltımızı yapalım. Duruma bakarız. İnce ince geldi marketler filan. Ama daha böyle bir oturacak bir yer yok.
Heh, A yüz bir var. Tunceli Valiliği Hükümet Konağı önünden geçiyoruz. Abi çarşı gibi bir yerden geçtik. Fakat çok köpek var. Hala da var. Bir börekçi gördüm, oturacaktım. Oturamadım. Daha sakin bir yer bulalım. Bayağı sokak köpeği var yatan kenarlarda. Yoldaşa saldırıyorlar. Tunceli'nin hala ana merkezine ulaşmaya çalışıyoruz. Buralar yeni yerleşim yerleri, herhalde yeni çarşıları diyebiliriz. Bir e, börekçiye oturacaktım. Köpeklerden oturamadım. Sonra onun yanında baktım bir oyun salonu, çay evi diye bir yer var. Tost yapıyormuş. Dayanamadık, girdik. Pahalı falan da olsa orada oturduk biraz. Şimdi gidiyoruz. Herhalde eğer Tunceli'nin merkezi üstte falan kalırsa böyle uğramayabilirim yani. Her yer sokak köpeği dolu buralarda. Aslında zararsızlar da yoldaşı merak ediyorlar. Ona tanışmak için hepsi sıraya giriyor. Bir de şey, birbirleri arasında yani çekişi, çekişiyorlar aslında. Önce ben yoldaşla tanışacağım. Öteki diyor önce ben. Baksana. Hayır. Hayır. Çekilin bakayım. Yoldaş geç arkama kızım. Geç arkama. Hadi bakayım. Gel yoldaş. Gel. Gel kızım. Gel. Çok meraklılar. Yabancı ya. Yürü. Yürü yoldaş. Yürü. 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 Hayır. Hadi. Hayır koca olan yürü. Yürü yoldaş. Yürü. Şşt. Bak yoldaşı kızdırmayın ha. Hepinize bin bedel basar. Hadi gidin bakalım. Merakınız gittiyse hadi gidin. Yoldaş, yoldaş çok fazla panik değil ya. Bunların zararsız olduğunu anlıyor. Yürü kızım yürü.
Yemiş, yemişsiniz, şişmişsiniz, şişmişsiniz burada. O garip bir yolcudur. Hadi gidin. Gel, gel yoldaş, gel. Hadi lan, hadi, hadi, hadi. Şımarık bunlar ya. Burada çok seviyorlar, besliyorlar hayvanları. Onlar da aksiyon arıyorlar. Kaç tane mekanın önüne oturamadık köpeklerden. Belediyenin durakları böyle. Güzel. Kitap rafı falan da koymuşlar. Abi kitap yok. Markete girdim abi. Migros gördüm, girdim. Çay şekerim yoktu, onu aldım. Elektrik var mı acaba burada ya? Azıcık oturalım, yoldaş dinlensin. Otobüs durağında beş dakika oturdum. Güzel kapalı prizleri var. Öğrenciler için falan çok iyi bir durak sistemi. Daha önce böyle bir Karadeniz'de buna benzer görmüştüm sanki. Orada bir abla denk geldi. Bizim burada otobüs biletleri çok ucuz dedi. İki buçuk lira dedi. Şaşırdım. Belediyenin uzun zamandır böyleymiş. Kaç dönemdir böyle diyor. İyi bir şey abi. Çok uygun yani. İki buçuk lira bilet mi olur? Ama sadece kartla çalışıyormuş. Nakit almıyorlarmış. Şurada da bir park var ama daha merkeze var ya. Yol kenarı böyle güzel bir parkmış burası ya. Mesire yeri gibi ormanlık. Göl, nehir manzaralı. Bankları falan var aralarda. Zamansız denk geldi ama. Biraz da burada otururum. Abi suyu falan da varmış ya. Burası bayağı iyiymiş gerçekten. Birkaç köpek var ama. Biraz şurada oturabiliriz biz. Oo, manzarası da iyiymiş. Tam kamplık yermiş burası ya. Tunceli'nin her yeri mi güzel olur arkadaş? Munzur suyu her yere güzellik katmış. Bak şu ırmağın güzelliğine bak. Baraj diyelim artık. Azıcık dinleneyim dedim. Havada kapandı. Telefondan video yüklüyorum bir yandan. Yakacak odun olsa etrafta şuralarda bir Yemek yapıp yiyelim diyeceğim. Tunceli merkezi karşıda herhalde. Oralara çıkacak mıyız? Yokuş mu ki? Böyle asfalt kenarı. Aşağılar da ayrı bir güzelmiş. Yoldaş, çantayı alıp gidelim mi? Oturalım mı burada? Şu manzaraya bir bakın abi ya. Tam da böyle balık tutmak için aşağısında da düzgün yerler var. Masa hatta on iki. Burada yatıp kalırsak. Gaz ocağımda gaz olsa inan kalacaktım ha. Yakında da market bakkal yok. Devlet hastanesi var yakında sadece. Odun bulabilir miyiz? Zor. Aşağı inmem, inçik yapmam ama burada tepeden bu manzara için kalınır yani burada. Saat çok umurumda değil. Ha, tabii gelen giden burada çok olur. Uyuyabilir miyiz bilmiyorum. Baktım şöyle odun odun var mı kenarlara diye ama küçük parça odundan başka bir şey bulamadım. Vakitte varken gidelim ya. Gel kızım gidelim gel. Bu bulunduğum yer hastane tepesi, aşağısı da sanırım Recep Tayyip Erdoğan Parkı diye geçiyormuş. Güzel manzaralı kuytu, kamp atsak kimse bir şey demeyeceği bir yer. Hatta buralarda nereye çadır kursan kimsenin bir şey diyeceğini zannetmiyorum ya. Bana Tunceli öyle bir izlenim bıraktı çünkü her yer ayrı güzel ya. Şu karşı çamlık alanlar da boş gibi. Ama işte saat daha öğlen bir. Karşısı da buradan göründü artık. Tunceli merkez oralar. Biraz yoldan üstte kalıyor. Karşısı Tunceli merkezi oluyor abi. Şimdi <clears throat> köprüden dolanıp yokuşlarını çıkıp çarşıya varacağız mı? Varmaya gerek var mı? Merak ediyorum aslında ama düz de devam edip gidebilirim. Yokuş biraz ya. Şöyle bir daha bir göstereyim.
Karşıdan Munzur Irmağı kenarında Tunceli. Köprüden bir daha bakarız. Dalga dalga yağmur yağıyor abi. Şuraya bak. Sıkıştık kaldık ya. Allah'tan böyle kamera bulduk ama yandan vuruyor rüzgar. Sen iyisin yoldaş, bulmuşsun masa altını. Ben de geleyim mi yanına? Kaldık Tunceli karşımızda. Of. Bekleyelim bakalım. Köprüden Munzur Irmağı. Yağmur dindi. Şu şeylerdedik. Oturma yerlerindeydik. Aşağıda da öyle yerler var ama restoranlar falan da var. Burası Munzur Deresi'nden, Ovacık'tan, Munzur gözelerinden gelen dere. Buradan sonrası da bu tarafta Pülümür Çayı. Biz o tarafa Pülümür Çayı'na doğru gideceğiz. Gönül isterdi yukarı doğru böyle Munzur Dağları'ndan şeye doğru, Ovacık'a doğru gitmek ama bayağı terste kalacak. O yüzden ana yol üzeri gideceğiz. Şimdi çarşıya gidip gitmemek için kararsızım. Buraya kadar gelmişken şu tepeye çıkıp bir çarşısını görelim, bir kahvehanesinde oturup bir çay içelim diyorum. Yağmur da geliyor ama tekrardan. Neyse. Bir bakalım. Çıkıyoruz, yokuş mokuş demedik. Sırt çantasını da bir yere emanet edecek yer denk getiremedim abi. Yol dibinde büfe gibi bir şey bulaydım. Çantayı emanet edecektim ama. Karşıdaki dağın silüeti insan kafası gibi değil mi? Değişik. Yokuş çıktı, Tunceli'nin çarşısına girdik abi. Bir dolanalım bakalım. Çarşı köpek dolu abi, rahat edemiyoruz. Bizim hiç durmamamız lazım, çıkmamamız lazım aslında çarşıya ama her yer köpek ya. Tamam çekilin hadi. Abi köpeklerden kurtulmak için bir çay bahçesine girdik ama öylesine girdik yani, çay may içesimiz olduğundan değil. Hiç eşyamı buraya bırakıp bir iki eşya alıp gitmem lazım. İnişte de BİM var. Oraya da gireriz.
Gezemedim, kamerayı açamadım. Küçük bir çarşısı var zannedersem, diğerleri hep bayırda. Tunceli Belediyesi'nin önünden geçiyoruz. Yeraltı çarşısı varmış burada bir de. Çok köpek var, yoldaşa saldırıyorlar. İki dakika bir dolanıp çarşısını hemen çıkıp gitmemiz lazım. Arkadaşlar çarşıda bir lokanta gibi bir yere girdim. Lale Kebap imiş. Musakka'yı görünce dayanamadım. Ne zamandır sulu yemek yemiyoruz.
Mışkın.
Bu Dersim ışkınıymış arkadaşlar. Adana'da görmüştüm ama yemek nasip olmadıydı. Abim bana ikram edecekmiş.
Şu an ikram ediyoruz. Dersim'in en meşhur e, doğa ürünlerinden biri.
Abi isim neydi?
İlhan.
İlhan abi. Böyle mi yiyoruz?
Buyurun kardeşim. Yok, direkt çek.
Direkt.
Çek şunu.
Ee.
Ucu biraz ekşimsi, acımsı olabilir, ekşimsi olabilir. Alt tarafı tatlı. Özelliği öyle zaten.
Oo.
Bunun e,
Bizim kuzu kulağı deriz, ona benziyor. Ekşi güzel.
ona benzer hani şeydir ama.
Bu
Bunun normalde kökü kanser tedavisinde kullanılıyor. Bu şekilde yediğin zaman da tansiyon, şeker, kolesterol düzenliyor.
Piş, pişirilmiyor değil mi? Böyle yeniyor bu.
Pişiriliyor da. Aynı zamanda bu şekilde soyduktan sonra ufak ufak doğruyorsun.
Ya.
on on beş dakika kaynattıktan sonra suyu çekiliyor. İşte yumurta kat pişir, ye. O şekilde yiyebiliyorsun.
Ben şimdi onu gördüm. Belki yollarda kampta denk gelirse koparırım.
Yani yüksek mevkilerde belki denk gelirsin ama normal yol üzerinde denk gelemez.
He. Denk gelemez. Tamam abi, çok teşekkür ettim.
Dağınık. Helal hoş olsun.
Kesene bereket, sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Yeraltı çarşısına indim. Bakalım ne var ne yok. Tunceli'nin en kalabalık çarşısı. Araya dallanıyor, budaklanıyor. Belediye binası, yeraltı çarşısı. Her yer köpeklerle dolu. Yoldaş da yabancı olduğu için meraklı. Hem yoldaşa hem birbirlerine sarıyorlar. Hızlıca geçip gitmemiz lazım. Hava bir yağmur yağıyor, bir duruyor.
Yok, araban değil mi?
Gel yoldaş gel. İç sakat, şuradan karşıya, orada da var, orada da var, her yerde köpek var. Şu caddeyi bir karşıya geçsek. Gel.
otuz dört yetmiş beş.
Gel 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 gel. Koş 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 koş. Gel. Yokuş mokuş demedik, çıktık, görmüş olduk. Köpeklerden fazla gezemedik ama selamünaleyküm.
Sopa elimizde hazır olsun abi. Yok, bir şey yapmaz, merak etmeyin.
Nerede?
Gel Yoldaş, gel kızım, gel, gel. Gel. Gel, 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 gel.
Ne bileyim asker kimdir ya? Babasının oğlu ya.
Evet, çarşı burada bitiyor abi. Çıkışta bir park görmüştüm. Hayırlı işler abi. Ne gireceğim, giremiyorum. Bir arayı yapsalar, tanışsalar o zaman kokudan ne anlıyorlarsa artık, tehlikeli tehlikesiz. Bazıları direkt saldırıyor. Bazıları koklayıp bakıyor işine. Git oraya bekle kızım. Git. Hadi git. Git orada yat. Yoldaşı da içeri aldık ya. Köpekler çok fena. Hemen hızlıca alışveriş yapalım çıkalım. Ne alacağımı da unuttum ya. Bisküvi falan atıştırmalık. Nerede kamp atarız belli değil. Ee, neyse. Yoldaş BİM sırasında. <laughs> Şaşkın yoldaş seni. Hadi bakalım. Abla müsaade etti Allah'tan. Dışarıda parçalayacaklardı seni. Ne ya? Ha. Kim ki o diyorum ben de. Korna çalıyor bana. Yolda karşılaştığım bir abi vardı. Karayollarında çalışıyordu. Yoldaş koş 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 koş. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Koş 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 yoldaş koş. İndik aşağıya abi, gidiyoruz. Yeşil yanıyor yoldaş, koş koş koş. Burada bir park gördüm haritada.
Mersin Belediyesi Jara Gola Cetu Parkı. Daha değişik okunuyor olabilir ismi. Çok köpek varmış. Sanki öyle bir izlenim var. Yağmur geliyor abi. İki suyun birleştiği yer anlamına geliyormuş burası. Abi burada hayvan bakıyorlar galiba ya. Bunların bize alışması çok zor. Buraya giremeyeceğiz. Başka bir yere sığınalım. Yağmur başladı. Güzel bir parktı ama hala köpekler avlıyor. Karşıdan da geçenler var. Şşşt. Şşt. Hayır. Yanlışlıkla yoldaşa vurdum ya. Köpeğe çarptı. Hadi gidin bakayım. Oğlum siz bizle savaş mı istiyorsunuz ya? Misafiriz lan. Çekilin bakayım. Yürü yoldaş kızım. Yürü. Araba ezileceğiniz diye de korkuyorum. Yürü yoldaş. Yürü yoldaş. Yürü. Yürü. Yürü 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 yürü. Abi bütün video köpek videosu oldu ya. Hadi gidelim. Hadi yoldaş. Her köşeden çıkıyorlar arkadaş. Bir tane olsa, iki tane olsa koklaşıp anlaşıyorlar. Fazla olunca birbirlerini kıskanıyorlar. Benzinliğe girecektim, köpeklerden oraya da girmiyorum. Islanalım bakalım. Hayır. Gidin hadi. Hala geliyorlar ya. Ne olacak böyle?
Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yürü Yoldaş. Yürü kızım. Bitmediniz be abi. Bitmediniz be abi. Leş gibi de kokuyorsunuz ha. Nereye yattınız siz? Geç Yoldaş. Geç aradan, aradan kay git. Değnek var bak. Hadi yürü Yoldaş. Burada da bir kapı var galiba. Buradan çıktı geldiler ya. Tunceli Cemevi'ne sığındık abi. Kapıdakilere söyledim, otur otur dediler. Bayağı güzel yapılmış bir cemevi. Burada da Mustafa Kemal Paşa ile Diyap Yıldırım fotoğrafı var. Bayağı güzel cenaze alanları. Cemevleri çok güzel düzenleniyor abi. Bakalım duruma bir, yağmurun durumuna göre biraz gidip bir yerlere kamp kuracağız. Çakmak gazı almayı unuttum. En önemli şey. Ateş yakacak durumumuz yok. Bakalım çaresine. Pir Sultanım yaratıldım kul deyu, Hızır Paşa elinden mi? Öl deyu, dostum ısmarlamış gel deyu, geleceğim ama yol bozuk bozuk. Evet. Çadırı kurduk. Nereye? Cemevi'nin bahçesine. Seyyah Ömer hep camilerde kalıyorsun, cemevlerine de gir diyenler olurdu eskiden. Aha cemevi gördük de biz mi girmedik kardeş? Sağ olsunlar. Ee, burası daha mı iyiymiş ya? Şu ağacın altı. Oo, burası daha güzelmiş gerçekten ama yola yakın, kamelyaya uzak. Kapıda küçük büfe gibi bir yer var. Sorumluları orada duruyor. Ee, onlar gitti. Başkası bakıyor şimdi. Genç bir çocuk bakıyor. Ben köpeklerden kaçıp beş dakika oturayım diye yağmurda sıkışmıştı. Buraya girdim.
Muhabbet ettik, nereden gelir, nereye gidersin? Dedim böyle böyle yürürük gezerim, şimdi kamp atacak bir yer ararım, şu yağmur geçsin diye girdim buraya dedim. E kur buraya çadırını, yarın gidersin dedi. Yani ben istemeden sağ olsunlar bana yer gösterdiler. Kamelyanın içine kur falan dedi ama bizim çadır tabii yere sabitlemeden kurulmuyor. O yüzden şöyle bir köşeye kurdum. Tüpteki son gazla ince bir çay yapıp burada çay içerek işte kamelyada otururum, gece yatarız abi. Videoları düzenleyelim, bayağı birikti. Hazır internet çekiyorken, elektrik orada varken powerbankleri de fullleyelim. Abi bu köpeciklerden biri hepsi havladı havladı, biri yoldaşın yanına geldi yattı. Evet, bugünlük de benden bu kadar abi. Tunceli'nin içinden geçtik. Şimdi Pülümür Çayı kenarındayız. İki nehrin birleştiği yerdeyiz. Söylentilere göre Hızır Baba ile Munzur Baba küslermiş. Sonra burada buluşup su olup akıp gitmişler. Öyle bir hikayesi var idi ama e, bir tabelada gördüm. Ya da yok, internette yorumlarında gördüm galiba. Tam hatırlamıyorum. Bakın internete. Yani şu e, Zazaca bir isim söylemiştim ya, o parkın ismi. İki suyun buluştuğu nokta anlamına geliyormuş. Manzara da böyle abi. Yarın ola hayrola diyelim. Yeni yollarda, yeni videolarda buluşmak üzere. Videoyu beğenmeyi, beğendiyseniz beğene basmayı, abone olmayı düşünüyorsanız da destek amaçlı yolculuğumuza, sloganımıza destek amaçlı abone olursanız kaç kişiyle bu yolları yürüyeceğiz bakalım seksen birinci yıl bittiğinde kaç kişi olacağız ben de çok merak ediyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.